Edirne bizim ve doğal kalacak. Eşim bunu canıyla ödedi. Ve benim de hayatıma mal oldu. İstemiyorum.
Edirne'de Söğütlük olarak bilinen İzzet Arseven Kent Ormanı'nın Millet Bahçesi'ne dönüştürülmesi projesine karşı Edirneliler ses yükseltti. Karaağaç Lozan Caddesi üzerindeki kent ormanı önünde bir araya gelen yüzlerce vatandaş, Söğütlüğün doğal haliyle kalması için yetkililere çağrıda bulundu. Bir süre önce oluşturulan Söğütlük Doğal Kalsın Platformu tarafından düzenlenen basın açıklaması ve insan zinciri etkinliğine Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Devlet Eski Bakanı Önay Alpago, CHP Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Sol Parti ile Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, çevre dernekleri ile yüzlerce vatandaş katıldı. İnsan zinciri etkinliğine Söğütlük Kent Ormanı uğruna yaşamını yitiren DYP eski İl Başkanı İzzet Arseven'in eşi, çocukları ve kardeşleri de destek verdi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, yapılmak istenen Millet Bahçesi projesinin önce Edirnelilerin onayına sunulması gerektiğini söyledi.
Biz burada tabelalara takılmıyoruz. Tabelanın o mu olduğu, bu mu olduğu çok bir şey fark etmiyor. Önemli olan Söğütlüğünün doğallığının korunması. Edirne Belediyesi'nin kiracı olduğu dönemde 5 kez amenajman planı denilen, yani burasının nasıl doğal ortamda korunacağına dair amenajman planı denilen bir plan yapıp Orman Genel Müdürlüğü'ne gönderdik Edirne Belediyesi olarak ama hiçbiri onaylanmadı, hepsi geri gönderildi. Şimdi bugün geldiğimiz noktada kent, nehir kenarlarında yürüme alanları, kent insanının konfor bulabileceği alanlar elbette yapılsın. Ama öncelikle bu projenin kentliye sunulup kentliyle tartışıldıktan sonra, kentlinin onayı alındıktan sonra yapılması gerekir.
Devlet Eski Bakanı Önay Alpago, Söğütlük mücadelesinde Edirnelilerin yanında olduğunu ifade etti.
Edirne'nin o tarihi zenginliğinin yanında başta Söğütlük olmak üzere çok güzel doğal mekanları var. İnsanların içinde mutlu olabileceği, ağaçlarının özgürce büyüyebileceği, hayvanlarının hayata devam edecek mekanlar ve havalar bulduğu yerlerdir. Şimdi bir rant uğruna Edirne'nin elindeki bu güzel doğanın alınması, burada yaşayan insanlara haksızlık ve saygısızlıktır. Çok içim sızlayarak dinledim ve öğrendim. Ama er geç bu yanlıştan dönülmesi gerekiyor. O dönüşü Edirne halkı verirken ben de onlara desteğimi sonuna kadar sunmak istiyorum.
İzzet Arseven'in ablası 78 yaşındaki Ertan Arseven Yaz, Millet Bahçesi'nin başka bir yere yapılmasını istedi.
Edirne'de arazi çok, oralarını alsınlar, fidanlar eksinler, güzelleştirsinler. Burası böyle doğal kalsın, amacına uygun kalsın. İnşallah Emellerine ulaşamazlar. Başka bir yere istediklerini yapsınlar.
Merhum İzzet Arseven'in eşi Nursel Arseven, eşi İzzet Arseven'in 27 yıl önce Söğütlük için canından olduğunu belirtirken gözyaşlarına boğuldu.
27 yıl önce İzzet bu mücadele için canını verdi. Doğal kalması için Edirne'nin canını verdi. 27 yıl sonra tekrar aynı konunun gündeme gelmesi beni inanılmaz üzdü. Biz buranın doğal kaldığını zannediyorduk ama bugün tekrar gündemde olması gerçekten çok üzücü. İnşallah Edirneli olarak buna fırsat vermeyeceğiz. Edirne bizim ve doğal kalacak. Biz eşim bunu canıyla ödedi. Ve benim de hayatıma mal oldu. İstemiyorum.
CHP Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Millet Bahçesi'nin kurak bir yere yapılması gerektiğini söyledi.
Şimdi biz de Millet Bahçesi'ne karşı değiliz. Gitsinler kurak bir yere, ağacın yetişmediği, bitkinin doğru dürüst yetişmediği bir yeri Millet Bahçesi yapsınlar. Oraya da 246 milyon lirayı harcayabilirler. Ona tamam diyebiliriz. Ama burada nereye para harcayacaklar? Burası zaten bir orman.
CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Söğütlü'ye 240 milyonu aşkın para harcanacağını ve doğal yapının olmayacağını kaydetti.
240 milyon lira harcanıp mevcuda sadece isim değişecek burada arkadaşlar. Herhangi yeniden bir doğal yapı olmayacak. Zaten biz Söğütlü'nün doğal kalması ile ilgili her platformda bunu söylüyoruz. Eğer böyle bir para harcanacaksa inanın Edirne'de o kadar çok iş var ki yapılacak. Ben burası doğal haliyle kalsın, bu parayı başka yerlere harcasınlar. Sadece bunu söylüyorum.
Söğütlük Doğal Kalsın Platformu adına basın açıklaması yapan Ziya Göker Küçük, Söğütlük'te Millet Bahçesi yapılmasının halkın yaşam hakkına müdahale olduğunu söyledi.
Burada millet bahçesi yapmak yasalara, vicdanlara, kentli haklarına uygun değildir. Anılarımızın yok edilmesidir. Yaşam hakkımıza, günlük yaşamımıza müdahaledir. Buradan yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Ormanlardan 300 günde, 500 günde sözde güzel parklar yapabilirsiniz. Ancak şunu bilin ki 300 yılda ne de 500 yılda güzel bir parktan orman yapamazsınız. Orman içinde yaşayan canlılarıyla bütünleşmiş bir ekosistemdir. Yaşayan bir varlıktır. Değerli dostlar, anılarımız yok edilmesin. Doğal ve yeşil alanlarımız talan edilmesin. Söğütlük Ormanı'nda sincaplar, kuş sesleri kaybolmasın. İnsanların özgür bir biçimde keyif aldığı, mesire alan olarak kullandığı kent ormanımız yok edilmesin. Söğütlük Kent Ormanı Millet Bahçesi adı altında yapay bir parka dönüştürülmesin.
Basın açıklamasının ardından kent ormanı önündeki Lozan Caddesi'nde yüzlerce vatandaşın katılımıyla insan zinciri oluşturuldu.
Basın açıklamasının ardından vatandaşlar Söğütlük Kent Ormanı'ndaki ağaçların etrafına etten çember oluşturarak Millet Bahçesi'ne karşı tepkilerini gösterdi. Bazı vatandaşlarsa asırlık ağaçların etrafında halay çekti.